Şimdi hasret beni tüm düşleri.
Sosyal medya ekibimizin sizlere çok güzel bir sürprizi var. Şimdi sessiz bir şekilde her
Ben kaptanınız Şehmus Ozan. Özlemle ve hasretle yıllardır beklediğimiz bu şampiyonluğun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu özel günümüzde sizlerle medya ekibimiz tarafından düşünülmüş, ailem tarafından yazılmış bir tebrik mesajını seslendireceğim. Bu metin her ne kadar ailem tarafından yazılmış olsa bile aynı hisler ve heyecanlar benim hissettiğim duygulardır. Biz camia olarak, Amedspor sevdalıları olarak bu şampiyonluğu çok ama çok bekledik. Bu günleri görebilmek için çok sabrettik ve şimdi bugün zaferimizin tadını çıkaracağız. Bu şampiyonlukta emeği geçenleri tebrik ediyor, bizlere bu mutluluğu yaşatan herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ya bunlar ne yapmaya çalışıyor? Ne yapıyorlar bunlar ya?
Merhaba sevgili Amedspor ailesi, ben kaptanınız Şehmus Özer. Özlemle ve hasretle yıllardır beklediğimiz bu şampiyonluğun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu özel günümüzde sizlerle medya ekibimiz tarafından düşünülmüş, ailem tarafından yazılmış bir tebrik mesajımı seslendireceğim. Bu metin her ne kadar ailem tarafından yazılmış olsa bile aynı hisler ve heyecanlar benim hissettiğim duygulardır. Biz camia olarak, Amedspor sevdalıları olarak bu şampiyonluğu çok ama çok bekledik. Bu günleri görebilmek için çok sabrettik ve şimdi bugün zaferimizin tadını çıkaracağız. Bu şampiyonlukta emeği geçenleri tebrik ediyor, bizlere bu mutluluğu yaşatan herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şampiyonluk bu takıma, bu camiaya ve bu şehire çok yakıştı.
Bugün ailemiz için en güzel günlerin başlangıcı olsun. En güzel başarılar ve şampiyonluklar hep bizimle olsun. Sizlerden ricam, bu armaya hep birlikte sahip çıkın ve bu takımın etrafında hep birlikte kenetlenin. Birbirinize sıkıca sarılıp kardeşlik ruhunuzdan taviz vermeyerek bu takımı hak ettiği yerlere getirin. Büyük Amedspor ailesi, şampiyonluk tekrardan hepimize hayırlı olsun. Mücadelenizle, sevginizle ve sahiplenmenizle gurur duyuyorum. Kaptanınızı dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize ve armamıza iyi bakın. Şampiyon Amedspor.
Değerli Amedspor taraftarı, lütfen, lütfen tribünlere çıkalım. Sahayı boşaltalım.